Herkese merhabalar, ben Ezgi Kasapoğlu. Güzeliz Bize tekrar hoş geldiniz. Yine birlikteyiz, yine güzel bir videomuz var. Aslında benden çok uzun zamandır istediğiniz bir şeyi çekiyorum bugün sizler için. O da cilt bakımı rutinim. Ama bu klasik bir cilt bakımı rutini değil. Yaz aylarında benim uyguladığım bir cilt bakımı rutini. O da şöyle ki kış aylarında biliyorsunuz cildimiz çok yoruluyor. İşte rüzgarın etkisiyle tahriş oluyor vesaire. Bir sürü yorgunluklar oluyor cildimizde. Bu yüzden de biraz nem vermemiz gerekiyor. İşte o nemi nasıl veriyorum ondan biraz bahsedeceğim. Umarım sizler için keyifli ve faydalı olur. Başlıyoruz. Şimdi öncelikle günlük bakımdan başlayalım. Benim yaklaşık bir aydır kullandığım bir ürün var ve bence gayet sizi tatmin edecek çok çok güzel bir ürün. O da Dior'un Hydra Life serisindeki Aqua Serumu. Zaten isminden de anlayacaksınız, Aqua Serum. İnanılmaz bir su takviyesi yapıyor cilde. Gerçekten uyguladığınız anda hani böyle bir ferah etki hissedersiniz ya, tam olarak onu hissediyorsunuz. Tamamen nemli bir cilt vaat ediyor. Hatta benim araştırdığıma göre ilk uyguladığınız anda %82 kadar bir oranla cildiniz nemleniyor. Düzenli bir kullanım sonucunda bir ay sonucunda da %87 oranla eskiye oranla daha iyi bir cildiniz oluyor. Daha nemli ve daha sağlıklı bir cildi vaat ediyor. Aslında uzun vadede yine uygulamalarda bir bu ciltteki kırışıklıkları açtığını vaat etmiş ürün ama ben şu an için öyle bir etkiyle karşılaşmadım. Tamamen nem olarak bakıyorum olaya. Nemlenme etkisi inanılmaz güzel. Günlük şöyle şu kadar mesela iki pompa alıyorum. Parmağımın ucunda bunu böyle ısıtarak bütün bir yüzüme yayıyorum bunu ve gayet de yeterli oluyor. Bu arada kokusu inanılmaz güzel. Ozan kokla bakayım. Güzel mi değil mi sen söyle.
Güzel.
Değil mi? Bir erkek gözüyle de güzel olduğunu öğrendik. Çok fazla parfümlü olduğunu düşünmüyorum ama birazcık, yani bu muhteşem kokusunu tabii ki parfüme borçlu ama çok da fazla hani böyle rahatsız edecek, cildinize zarar verecek düzeyde değil bu. Losyon gibi bir kıvamı var. Çok kolay uygulanıyor, çok kolay emiliyor. Günlük bakım için eğer nem istiyorsanız yaz aylarında Hydra Life serisine mutlaka bakın. Benim de uyguladığım ürünlerin başında geliyor bu şu anda bir aydır bu. Şimdi benim cilt bakımında öyle onu sürüyoruz, yüzümüze biraz bekliyoruz, arkasından şunu uyguluyoruz falan, öyle aşırı bir ürün kullanımı yok asla. Günlük kremim dediğim gibi o serumdu. Sonrasında bir göz kremim var. Bunu ben gündüz de uyguluyorum, gece de uyguluyorum. Yani günde 2 kez kullanmak bence çok güzel oluyor. Benefit'in Firm It Up isimli bu göz kremine ben hayranım diyebilirim. Bittikçe aldığım bir krem bu. Hani yaz ayları için değiştiriyorum desem yanlış olur. Kışın da bunu kullanıyordum. Ama yazın etkisi bence çok daha güzel. Çünkü benim göz çevrem böyle birazcık artık yaş itibariyle mi diyeyim, uykusuzluktan mı diyeyim, uykusuzluk deyip kurtarayım. Biraz şişmeye meyilli olmaya başladı ve bunu ancak nem vererek kurtarıyorum. Yani çok fazla nem uyguluyorum ki bu şişik görüntüden kurtulayım ve mimik çizgilerim var benim. Çok fazla mimikli anlatıyorum, işte mimik yaparak konuşuyorum. Bu yüzden hafif hafif çizgilerim oluşmaya başladı ve ben bundan çok rahatsızım. O yüzden de bu ürün aslında bunları da çözdü. Uzun vadede uyguladığınızda zaten bütün kremler uzun vadede aslında etkili kremlerdir.
Böyle şu gözünüzün etrafındaki minik çizgilere, hani böyle çok derinleşmiş çizgilere tabii ki değil, küçük çizgileri açma özelliği var. Çok kremsi bir ürün. Yani böyle jel gibi değil asla. Yine şöyle parmağımın ucunda size göstereceğim. Tamamen beyaz, kremsi, böyle losyonu anımsatan. Diğeri kadar şahane diyebileceğim bir kokusu yok ama daha böyle yoğun, yağlı, yani şu an gözümde de <laughs> var makyaj var ama yine de sürmek istiyorum. Daha böyle yoğun, uyguladığınız anda o yoğunluğu hissediyorsunuz. Diğerinde daha su bazlıydı. Bu böyle daha göz kremi olduğunu belli ediyor yani. Konsantre bir ürün gibi de söyleyebilirim. Uyguladığınız anda çok azıcık uygulasanız bile yeterli oluyor bu arada. Gözünüzün çevresine ürünü koyuyorsunuz ve tampon hareketlerle şöyle bastırarak hafif ve çekerek ürünü yediriyorsunuz. Yine uzun vadede etkisini ben aslında görüyorum. Eski bir ara benim gözlerim çok şişmişti. Şu an o kadar değil. Tamamen günde 2 kez bunu kullanmaya borçluyum ben bunu. Nem verme etkisi de var. Yine yaz ayları içinde kullanılabilecek, listenize alınabilecek bir ürün. Benim cilt bakım rutinimin ikinci üyesi buydu. Şimdi geldik gece kremi niyetine kullandığım bir üçüncü kreme. Aslında bu Day Wear Matte olarak geçiyor. Yani gündüz de kullanabiliyorsunuz, gece de kullanabiliyorsunuz. Estee Lauder'ın yine çok güzel bir kremi. Salatalık kokusu var ve içerisinde salatalık özleri var. Şu çok göremiyorsunuz ama bembeyaz bir krem değil aslında bu. Birazcık daha maviye, mint rengine çalan bir krem. Uyguladığınızda yine sizi ferahlattığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. İçerisinde salatalık olduğu için zaten cildinize o kaybettiği nemi verme özelliği var. Vaatlerinde gözenek küçültme vardı ama ben bunu aslında şu an görmüş değilim. Yani böyle bir etkisi var diyemem ama nemlendirmek istiyorsanız cildinizi, yine kırışıklık probleminizi çözmek istiyorsanız gece ve gündüz olarak iki şekilde kullanabilirsiniz. Ben gece kullanıyorum. Evet. Çünkü şu anda değiştiriyorum ben bunu. Gündüz bir aydır buna geçmiştim. Bunu kullanıyordum daha öncesinde. Artık gece bunu kullanıp gündüz bunu kullanıyorum. Siz de bu arada kremlerde böyle oynamalar mutlaka yapın. Hani bir yıldır şunu kullanıyorum değil. Çünkü cildiniz buna alışıyor. Onun alternatifi olan diğer içerikteki ürünleri kullanabilirsiniz. Böyle olduğu zaman cildiniz her zaman taze kalıyor. Bu arada bunun özelliklerinden bir tanesi de o. Yani cildinizi uyguladığınız anda evet ferahlatıyor ama uzun vadede böyle daha genç, daha işte çizgilerin açılmış halde bir görüntü de size sunuyor. Dediğim gibi eğer nemli bir cilt istiyorsanız, ki yazın aslında temelimiz bu, yine listenize alabilirsiniz. Aşağı kutucukta yazıyor olacağım bu arada bunda. Şimdi benim kullandığım bir diğer kreme geleceğiz. Bu çok ulaşılabilir, eczanelerden kolaylıkla alabildiğiniz bir krem bu. Gün içerisinde ben bunu kullanıyorum. Hani gece veya gündüz kremi olarak değil. Zaten çok fazla makyaj yapmıyoruz gün içinde, ten makyajı özellikle yazın.
Ben sadece böyle kremlerden faydalanıyorum. Yani üzerine belki allık falan uyguluyorum. Eğer cildinizde sivilce probleminiz varsa Bepanthol gerçekten çözüyor. Benim şu, yani bu tarafımda bayağıdır bir sivilcelenme oluyordu. Bepanthol'ü kullanarak bunu etki altına aldım. Yüzde tüylenme yapıyor mu yapmıyor mu diye soracaksınız. Ben bunu daha önce favorilerimde de zaten anlatmıştım. Hayır, yüzde tüylenme yapmıyor ama eğer yüzünüz zaten tüylüyse, yani gözle görülür bir şekilde tüy varsa evet, onu daha böyle belirginleştiriyor diyebilirim. Ama uzama hızında işte olmayan yerlerde tüy çıkarmak gibi öyle bir problem asla ben yaşamadım. Ben en azından görmedim. Yaz içinde bence ferahlatıcı bir krem. Zaten güneş sonrası kremi olarak da kullanabilirsiniz. Güneşlendikten sonra hafif yanmışsınızdır mesela. Bepanthol sürüp o yanma etkisini de birazcık kontrol altına almış oluyorsunuz. Aynı zamanda cildinize nem vermiş, bakım da yapmış oluyorsunuz. Benim kullandığım kremler bu şekildeydi günlük bakım olarak. Şimdi haftalık olanlardan bahsedeceğim. Dior'un yine benim yeni tanıştığım Extra Plump isimli bir kremi var. Bu arada bu botoks kremi olarak satılıyor. Yani size şöyle söyleyeyim, yüzün bu arada asla üstüne uygulamıyorsunuz. Tüm yüze asla uygulamıyorsunuz. Çenenizin üstünde, burnun kenarlarınızda ve ağız kenarlarınızda çizgilenme varsa, özellikle şu bölümde mimik çizgisi olarak geçiyor bu. O bölüme uyguluyorsunuz. Bir 10-15 dakika bekledikten sonra yıkıyorsunuz. Ama ben bunu böyle uygulamıyorum. Aldığımda da sormuştum başka ne şekillerde kullanılıyor diye. Bunu bir maske gibi değil, krem gibi de kullanabiliyorsunuz. Yani gece yatarken sadece haftada 2 kez olmak şartıyla en fazla 2. Uyguluyorsunuz kremi. İçine çekmesini bekliyorsunuz cildinizin ve uykuya yatıyorsunuz. Gerçekten botoks etkisi var. Bu arada fiyatı konusunu tam hatırlamıyorum. Bakıp yazacağım aşağıya. Smooth Balm Mask olarak geçiyor. Gerçekten botoks kremi diyebilirim. Çizgilenme problemi olanlar için bence yaz kış kullanılabilecek bir ürün. Şimdi sıra geldi benim çok fazla aslında ilk başta şans vermediğim bir ürüne ama şimdi bağımlısı olduğum bir ürüne diyebilirim. Advanced Night Repair olarak geçiyor. Bunun zaten aslında kremlerini de kullandım ben. Onlardan da çok memnunum ama bu maske şeklinde olanı. Bunu da haftada bir kez kullanıyorsunuz. Ürünün içerisinde 4 tane var. Şu şekilde göstereceğim. Bu da benim sonuncusu, bitiyor. Şu şekilde konsantre bir maske bu. İçerisinde gördüğünüz, şurada gördüğünüz petlere bu ürünün geçmesini sağlayarak kullanıyorsunuz. Şöyle şuradan iterek, şu an yapmayacağım ama iterek bu ürünü yani şuradan patlatıp yukarı kata geçmesini sağlıyorsunuz ve bu pedlerin bu ürünü tamamen emmesi gerekiyor. Sonra çıkarttığınız pedleri göz altınıza böyle yerleştiriyorsunuz. Ben bir 15 dakika kadar bekletiyorum. Sonrasında o pedleri alıp geriye kalan ürünü de parmaklarınızla yedirerek, yayarak uygulamış oluyorsunuz. Ürünün tek kötü tarafı var. Ürünü patlattığınızda, yani Bu şu jel olan yeri patlattığınızda pedler evet çekiyor ama içerisinde ürünün birkaç böyle damla mı diyeyim, birkaç gece sizi idare edecek kıvamda bir ürün kalıyor maalesef ki. Onu çöpe atmıyorum ben asla. Ertesi gece işte biraz daha üründen alıp hani tampon hareketlerle, çok az zaten oluyor bu, uyguluyorum. Böylelikle hani bunu da aslında 3-4 gün kullanmış oluyorsunuz. Dediğim gibi biraz fiyatlıca bir ürün aslında bu. Hani alternatifleri düşünülebilir ama benim gibi eğer şöyle durayım görebilirsiniz böylelikle. Torbalanma varsa, işte şişlik varsa bunları hemen alıyor. Ama ürünü hani bir ay kullandınız, 3 ay kullanmadınız, hop eskiye geri dönüyorsunuz. Yani düzenli bir şekilde kullanmanız lazım ki memnun kalabilin. Ama bence denemeye değer bir ürün. Şimdi geldik haftalık bakımda benim için son olan ürüne. Ben peeling çok fazla yapmıyorum yazın. Zaten güneşten yanıyoruz ve cildimi de çizmek istemiyorum. Çok da peeling'e ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Siz peeling ekleyebilirsiniz. Ben yapmıyorum. Onun yerine şöyle bir kil kömür maskem var. Eğer cildinizde fazla yağlanma varsa, işte nem kaybı varsa, özellikle burun bölgemizde, T bölgemizde bu çok oluyor yağlanmanın verdiği bir etkiyle. Bu kil maskesini ve kömür maskesini uygulayabilirsiniz. %100 doğal ve vegan bir ürün bu. İçerisinde yeşil çay yaprakları, normal çay yaprakları ve Himalaya kömürü olması lazım. Öyle bir şey var. Zaten içinden de görebilirsiniz. Gerçek çay yaprakları var bu arada. Uyguladığınızda o yaprakların kalıntılarıyla belki peeling de yapabilirsiniz. Ben genellikle çıkartırken öyle yapıyorum. Uygulaması da şöyle. Bir fırçayla veya ben direkt parmaklarımla alıp özellikle T bölgeme, yağlı olan yerlere ve çeneme ürünü yerleştiriyorum. Ve ürün uygulandığı andan itibaren biraz böyle karıncalanma ve yanma hissi yapıyor. Bu çok çok normal. Hiç telaşlanmayın. Bir 10-15 dakika sonrasında da tamamen gerilmeye ve kurumaya başlıyor. O kömür hissini o zaman hissediyorsunuz. Simsiyah böyle elinizle zımpara gibi yaptığınızda direkt dökülüyor o kömür gibi olan bölümler. Ve yüzünüzü daha sonra suyla tamamen durulayarak, temizleyerek arındırıyorsunuz. İçerisinde dediğim gibi çay yaprakları var. O yapraklarla da hafif şöyle peeling yaparsanız cildinizdeki fazlalıkları da almış olursunuz. Çok fazla bu gözenek küçültme, efendime söyleyeyim o siyah noktalardan arındırılma şeyini ben çok görmedim etkisini. Eğer çok fazla siyah noktanız varsa o zaman hani onlar için başka bir ürün kullanmanız gerekecektir. Çünkü ben o etkisini çok fazla görmedim. Gözenek de çok küçültmüyor bence. Tamamen yağlı görünümü etki altına alıyor. Çok da güzel kokan bir ürün. Yaz kış kullanabilirsiniz ama yaz için işte hani efendim o yağlı görünümü, güneşten parlamaları kontrol altına almak istiyorsanız o ürün bu ürün. Eğer video hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanala ilk kez geliyorsanız yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.